Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar deniz altında gizemli yaratıkların var olduğunu biliyor muydun? Evet arkadaşlar, denizaltının bir de karanlık bir yüzü var. Ve bugün denizaltı canavarlarının teker teker videolarını buldum ve hep beraber bunları izleyeceğiz. Video başlamadan önce arkadaşlar aşağı taraftan video like atmayı ve aşağıdan kanala hemen abone olmayı unutmayın. Şu an videoyu izlersen hemen aşağı taraftan videomuza bir like at hemen ve kırmızı abone ol butonuna basıp kanalımıza abone olup ailemize katıl ve ailemizi büyütelim. Herkes abone olsun arkadaşlar, o yüzden hadi video baş. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta gördüğünüz gibi denizaltı canavarlarından birinin ismi de arkadaşlar El Gran Maja diye bir canavar varmış arkadaşlar. Bu bir denizaltı canavarı. Biliyorsunuz ki Bloop var, El Gran Maja var, daha bir sürü denizaltı canavarı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunlar eskiden gerçekten var olan canavarlarmış ama şu an gerçekten bu 2024 yılında gerçekten bunlar var mı yok mu bilinmiyor arkadaşlar. Ama işte birkaçının da bu şekilde videosu var. <clears throat> Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu El Gran Maja. Ağzı kocaman arkadaşlar. Ağzını size nasıl anlatabilirim? Devasa büyüklükte. Bir <clears throat> şöyle diyeyim size. 10-20 tane arabayı yan yana koyun arkadaşlar. Öyle bir ağız genişliği var. Bakın görüyor musunuz? Bak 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 orada. Bak şimdi gemiyi yiyecek arkadaşlar. Şuradaki gemiyi görüyor musunuz? O kadar büyük bir şey ki arkadaşlar bu. Dişleri var böyle kocaman kocaman dişleri var. El Gran Maja ismi El Gran Maja'ymış. Bir de Bloop var arkadaşlar. Bunun en büyük düşmanı Bloop biliyorsunuz ki. Baksanıza arkadaşlar. Şunun dişlerine bakın. İnanılmaz büyük dişleri var arkadaşlar. Kocaman bir şey bu. Şu dişlere baksanız arkadaşlar, görüyor musunuz? Kocaman bir şey bu ya. Şu dişlere bakın. Aa arkadaşlar, El Gran Maja. <clears throat> Düşünün, o kadar büyük bir şey ki arkadaşlar. O kadar büyük bir şey düşünün. Bu öyle bir canavar işte. Denizaltı canavarı. İçine mi girdiler acaba arkadaşlar? Sanırım içine girdiler. El Gran Maja'nın içine girmiş olabilirler. Bakın işte gözlerine bakın. <clears throat> Tam 6 tane de gözü var arkadaşlar. 6 tane. 6 tane gözü var El Gran Maja'nın. Baksanıza, şuna bakın arkadaşlar. Bu nasıl bir şey böyle ya? Devasa kocaman bir şey arkadaşlar bu. Bak ağzını açtı. Ağzını açtı. Arkadaşlar ağzını açtı. Gerçekten şimdi o gemiyi yiyecek sanırım. <clears throat> O gemiyi yiyecek bence. Ne diyorsun? Aha. Aa, bir şeyler oluyor arkadaşlar. <clears throat> Bakın sinyal gidiyor. Sanırım o gemiyi yiyecek şimdi.
Arkadaşlar ağzını açtı. Kesin o gemiyi yiyecek şimdi. Evet. Evet, o gemiyi yemeye gidiyor arkadaşlar. Ve o gemiyi yedi. Bakın. Ağzına bakın arkadaşlar. Şunun içine bakın. Acaba gerçekten gerçek hayatta bu canavarlar var mı? Eskiden var deniliyormuş. Ne kadar doğru bilmiyorum ama bakın. İçine girdiler arkadaşlar. Bir daha oradan çıkamıyor. Evet arkadaşlar, şimdi animasyon videolarını izleyeceğiz. Bakın animasyon videoları başladı. Bakın bu canavar arkadaşlar gelip bak o balığı yedi. Büyük balık küçük balığı yer arkadaşlar. Şimdi büyük balık da gelip bunu yiyecek arkadaşlar. Bakın. Evet, büyük balık geldi arkadaşlar. Bak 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 bak. Bloop mu bu? Gördünüz mü nasıl yedi? Arkadaşlar yedi. Mideye indirdi, gördünüz mü? O kadar büyük ki bakın, devasa uzunlukta. Bakalım şimdi kim gelecek acaba arkadaşlar? Şimdi. Aa! O bu kim ne? O bu Godzilla. <coughs> Godzilla mı bu ya? Godzilla olabilir arkadaşlar. Evet, Godzilla. Godzilla vs Bloop. Allah'ım bakalım sana. Arkadaşlar bu Bloop değil, pardon, El Gran Maja. Evet, bu El Gran Maja'ymış, pardon. Bloop değil. Kuyruğuyla bir tane vurdu arkadaşlar Godzilla'ya. Bak ağzını açtı, şimdi onu da yiyecek. Arkadaşlar kovalıyor, bak onu kovalıyor, yiyecek şimdi. Oha, bu kim? Oo. Arkadaşlar bu daha büyük, bakın. <clears throat> Bu ondan daha büyük. Acaba daha büyük bir şey var mı arkadaşlar? Bu balıktan daha büyük bir balık var mı? Onu çok merak ediyorum. Bence bloop olabilir arkadaşlar. Bakın bu balıktan daha büyük bir balık bence vardır. Bence bloop olabilir arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bloop bundan çok büyüktür. İzleyelim arkadaşlar. Bakalım bundan büyük bir balık var mıymış? Çok merak ediyorum. Oo, bloop. Arkadaşlar bloop geldi bakın. Kocaman bir şey bu. Bloop. Devasa büyüklükte. Acaba Bloop'tan da daha büyük bir balık var mı? Bence arkadaşlar Bloop'la diğer balık kavga edecek. Bakın kavga ediyorlar, gördünüz mü? Ya bunlar kavga etmeye başladı arkadaşlar. Bence Bloop kazanır arkadaşlar. Bloop, Bloop. Evet, videomuz burada bitti. Evet arkadaşlar, şimdi bakın Bloop vs. Bu kim arkadaşlar? Karşısında Bloop'un kim var acaba? Kimle kavga ediyor bu sefer Bloop? Bloop bakalım bu sefer kimle kavga edecek? Arkadaşlar bu ne böyle?
Evet, bu Red Booster. Arkadaşlar Red Booster kırmızı dinozor gibi bir şey bu. Kırmızı ejderha mı, kırmızı dinozor mu, öyle bir şey arkadaşlar. Red Booster. Red kırmızı demek. Bakın balığın rengi de kırmızı zaten. Arkadaşlar Bloop'la kavga edecek ama bence Bloop bunu döver ya. Bloop bunu döver arkadaşlar. Ağzını burnunu dağıtır Bloop bunun. Baksanıza Bloop çok daha büyük. Ah, yiyemedi arkadaşlar. Bloop onu az kaldı ısıracaktı. Az kaldı ısıracaktı. Bakın. Arkadaşlar. Of. Bloop kayaya çarptı. Ağzını açtı arkadaşlar şimdi. Ağzını açtı, şimdi onu yiyecek. Bak bak bak, iki tane bloop geliyor bir de arkadaşlar. Şuna bakın. Oo, bloplar çarpıştı arkadaşlar. İki tane bloop vardı, ikisi de çarpışmış. Baksanıza. Oha, bu kim? Arkadaşlar bu düşündüğüm kişi. Bu düşündüğüm kişi. Godzilla. Evet, Godzilla. Bu düşündüğüm kişi Godzilla. Arkadaşlar Godzilla çok daha büyük bir şey. Baksanıza arkadaşlar. Oha arkadaşlar, Godzilla çok büyük. Bakın Bloop'u elleriyle tutuyor. İkisini de şimdi yiyecek. Aa, onlara elektrik verecek arkadaşlar. Bakın onlara elektrik verip öldürdü. Gördünüz mü? Onlara elektrik verdi ve öldürdü. Çok güçlü arkadaşlar, bakın. Evet, bu kırmızı balık kurtuldu. Aa, Godzilla onu yedi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi bugün efsane bloop animasyonlarını izledik. Arkadaşlar Bloop, El Gran Maja ve diğer denizaltı canavarlarını izledik. Bir sonraki videomda daha fazla böyle de ilginç, korkunç, eğer daha bulabilirsem arkadaşlar daha böyle denizlerin altında yaşayan gizemli canavarları bulmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.